İlla ki bir problem olacak. Ama çözeriz. Problem olsun. Yeter ki çözebilelim. Merhaba. Yavaş yavaş heyecan tahmin ediyorum sizde de fazlasıyla artmıştır. Galatasaray Fenerbahçe saat 19'da başlayacak mücadele. Doğrusunu isterseniz ben tam maçın havasına giremedim ama biraz sonra girmeye başlarım. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Saat 9'dan itibaren biz yayına gireceğiz stüdyoda futbolda. Onun da bir haberini vermiş olayım. Şöyle bir parça daha yukarı doğru kaldıracağım. Özür dilerim. Bu sıkıntılar geçecek. Çok az kaldı. Şimdi de biraz yamuk. Her şey düz bitsin ya. Ne demişler? Başlangıç 11'i kadar bitiriş 11'in daha önemlidir. Tamam, bitiriş 11'imiz daha önemli. Hafif böyle sallanacak ve duracak. <laughs> Nasılsınız? İyi misiniz? Saat 9'da başlayacağız biz yayına. TGRT Haber'de 12'ye kadar gideceğiz. Şimdi maç öncesi karşılaşmanın maç öncesi yayınıyla sizlerle birlikteyim. Maçtan sonra biz hemen TGRT'de yayına gireceğimiz için burada yayın yapamayacağım ama 12'de bitecek. Saat yaklaşık yarım gibi ya da 00.45 gibi falan bir yayın planlıyorum. Eğer gecikirsem 12'de başlayabilirim. Oradan yayına başlayabilirim. Önce bunun bir duyurusunu yapayım. Baskın yayın değil Senat. Maç öncesi yayını saat 16'da başlayayım dedim. 16.15'te başlayayım dedim. Saat 17'ye kadar. Ondan sonra hazırlıklarımı yapayım ve şirkete gideyim. Maçı da şirkette izleyeyim. Şimdi bugün aslında bu karşılaşma öncesinde sizlerin yorumları daha çok önemli. Çünkü genelde yazılan her şeyi dün gece ben size anlatmışım. Mesela iki takımın kadrosundan başlayayım. İki takımın kadrosuna baktığınız zaman Fenerbahçe'de tabii önemli eksikler var. Kalede Livakovic oynayacak. Beklenen kadro bu. Bu Fenerbahçe kadrosunun yorumunu da isteyeceğim sizden. Acaba başka bir alternatif olabilir mi size göre? Fenerbahçe Galatasaray'a karşı başka alternatif bir 11 ile çıkabilir mi? Şimdi beklenen kadro şu: kalede Livakovic, sağ bek Osayi Samuel, sol bek Ferdi Kadıoğlu, stoperler Oosterwolde ve Çağlar Söyüncü. Ortada Djiku ve Fred, sağda Szymanski, solda Tadic, onların ortasında Mert Hakan Yandaş ve ileride Dzeko.
Böyle bir 11 ile başlaması bekleniyor Fenerbahçe'nin. Sen olsan Fenerbahçe Teknik Direktörü ya da öyle bir şey söylemeyelim ama kendi futbol bilginde taraftar olarak, futbol sever olarak nasıl bir Fenerbahçe 11'i yapardın? Bu 11, Fenerbahçe'nin bu 11'i doğru 11 mi? Bunu konuşuruz. Karşılıklı cevaplar da soru cevap şeklinde de gideriz. 2. Galatasaray'ın 11'ine bakalım şimdi. Galatasaray'ın 11'i aslında tahmin edilebilir bir 11. Muslera, sağ bek Kaan Ayhan, sol bek Derrick Köhn. Stoper'de acaba sorum çok fazla yok. Acaba dedim Abdülkerim Bardakçı oynar mı? Ama ben Davinson Sanchez, Nelson ikilisiyle başlama ihtimalini daha yüksek görüyorum. Davinson Sanchez'in de ayağı iyi. Geriden top pasla çıkabilecek özelliklere sahip Galatasaray bu savunma kurgusunda. Orta saha bilinen, alıştığımız gibi Kerem Demirbay ve Torreira ikilisi var orada. Sağ tarafta Hakim Ziyech son haftalarda çok formda. Zorlansa da Galatasaray o zorlandığı anlamda kilidi açabilecek özelliklere sahip. Öyle goller atıyor Hakim Ziyech. Sol tarafta Barış Alper. Galatasaray'ın belki de en formda ismi. Barış Alper'in kanadında Ferdi Kadıoğlu var. Herhalde İsmail Kartal o tarafa özel bir önlem, özel bir önlem derken birebir değil tabii ama orayı bir duvar şeklinde örmeyi düşünmüştür muhtemelen. Mertens de çok formda tabii ki. Ve ileride Icardi 11 ile başlayacak. Bakalım Galatasaray'ın başlangıcı nasıl olacak? Yani son haftalarda çok öyle baskın başlamadı. Sabırlı başladı. Bu sefer mesela Olympiakos'un Atina'da, Olympiakos'un ya da Pire'de, Olympiakos'un Fenerbahçe'ye yaptığı gibi baskın bir başlangıç mı? Yoksa biraz daha tempolu değil, beklemeye dayalı bir futbol mu? Ve Fenerbahçe nasıl başlayacak? Galatasaray'ı şaşırtacak mı? Fenerbahçe bir presle başlayabilir mi? Mesela Fenerbahçe'nin 11'ini saydım biraz önce size. Acaba size göre Fenerbahçe Djiku Batshuayi çift forvette çıkabilir mi? Çıkar mı, doğru mu, yanlış mı demiyorum. Böyle bir ihtimal var mı size göre? Mesela Galatasaray'ın stoper tandemini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunları isterseniz sizinle konuşuruz. Erdem Metin sana da merhaba. Maç öncesi yayın için, derbi için sabırsızlanıyoruz diyor Senat'ta. Hepimiz sabırsızlanıyoruz artık. Çünkü son yılların en merakla beklenen derbisi. Peki bu derbi için aslında ne Galatasaray'ın ne de Fenerbahçe'nin ekstra bir motivasyona ihtiyacı yok. Her iki takımın da yeterli motivasyon argümanı var. Bir kere Galatasaray kendi sahasında berabere kalsa dahi şampiyonluğu elde ediyor. Soru şu: Galatasaray'a beraberlik yeter mi? Psikolojik olarak. Yoksa Galatasaray bu karşılaşmada Fenerbahçe'yi mağlup ederek mi şampiyonluk kutlamak isteyecek? Fenerbahçe'nin argümanı da belli. Fenerbahçe'nin motivasyon argümanı şu. Evet, matematiksel olarak şampiyonluk iddiamız devam ediyor. Fakat bu çok az bir ihtimal. Yine de biz bu karşılaşmayı Süper Kupa gibi görelim. Bütün bir sezonun prestij karşılaşması olarak bütün düşüncelerimizi, duygularımızı bu maça yükleyelim ve bu maçı kazanalım ki Galatasaray'a kendi seyircisi önünde bu gece bu maçtan sonra şampiyonluk sevinci yaşatmayalım. Argümanlar bunlar, beklentiler bunlar. Elbette Galatasaray'ın da şu motivasyon konuşması olacaktır mutlaka. Bir sezon boyunca hem Galatasaray hem Fenerbahçe şampiyonluk yarışında müthiş bir noktaya geldik. Galatasaray olarak söylüyorum. Hakkımızda birçok ifadeler var. Doğru yanlış, ileri geri. Şimdi bu karşılaşma bizim bütün o söylentileri ortadan kaldıracak maçımız olsun. Biz bu maçı iyi oynayalım. Tribünleri tıklım tıklım dolduran taraftarlarımız karşısında galibiyetle ayrılalım. Beraberlikte de şampiyonluk yaşayacağız ama bu şampiyonluğu doya doya yaşamak için Fenerbahçe'yi yenelim. Böyle argümanların çarpışması olacak. Saat 19'da başlayacak karşılaşmada. Fenerbahçe için alternatif kadro kurmakta zorlanıyoruz. Eksik oyuncuları çok. Krunic alternatifi var ancak taraftardan çekiniyor İsmail Hoca. Bu doğru. Taraftardan çekiniyor olabilir bir. İkincisi Krunic'in performansından da çok emin olmayabilir. Bu ikincisi. Evet, hamle şansı olarak baktığınız zaman hamle şansı olarak Galatasaray'ı bir adım daha önde görüyoruz. Bir de galiba şunu da kabul etmek gerekiyor. Galatasaray kendi evinde taraftarı karşısında oynadığı karşılaşmalarda iyi performans gösteriyor. Yani 17 maçtır zaten üst üste kazanıyor. Bu sene sahasında puan da vermedi. Böyle bir başlangıç ve böyle bir son istiyor Galatasaray. Bakalım. Şunu unutmamak lazım. Bu maçta başlangıç 11'leri kadar bitiriş 11'leri de değerli olacak. Ve elbette maçın gidişatında öne geçiren gol Galatasaray ise Galatasaray'ı, Fenerbahçe ise Fenerbahçe'yi farklı şekilde etkileyecek. Bir bakalım nasıl geçecek karşılaşma. Ben gerçekten çok merak ediyorum. Gondor'un varisi diyor ki Okan Hoca sisteminden ödün vermiyor.
Beraberliği oynatmayacak. Ha gözü karartıp şuursuzca da saldırmayacak. Şimdi arkadaşlar ben beraberlik şampiyonluğa götürüyor Galatasaray'ı. Beraberlik yetiyor. Beraberlik Galatasaray'ın yanında. Bütün bunlar başka. Beraberliği oynamak başka. Beraberliği nasıl oynarsın? Yani Galatasaray'ın beraberlik yetiyor ya, onun için söylüyorum. Galatasaray'ın beraberliği oynaması demek Fenerbahçe'yi maça ortak etmesi demek. Ben hiç tahmin etmiyorum öyle beraberliğe bir oyun olmaz. Ha maç belki Kadıköy'de olsaydı farklı konuşabilirdik ama burada hayır. Burada ben Galatasaray'ın beraberliği oynayacağını tahmin etmiyorum. Nasıl oynuyorsa daha önceki karşılaşmalarda öyle oynayacak Galatasaray. Fenerbahçe de aslında öyle. İyi kadrosu var. Fakat tabii önemli eksikler de var. Mesela bir İrfan Can'ın yokluğunu hissedecekler. Bir hamle şansı olarak Cengiz'i kullanamamanın eksikliğini hissedecekler. Bunlar mutlaka. Szymanski'yi yerinden oynatmak zorunda kalıyorlar. Szymanski sağa geçti. Nasıl bir performans gösterecek belli değil. Mert Hakan sinirlerine hakim olabilecek mi, olamayacak mı? Bütün bunlar soru işareti ve bu soru işaretleri maçta cevap bulacak ve biz de o maçı zaten bu yüzden heyecanla bekliyoruz. Sizin gönderdiğiniz mesajlar üzerinden gidiyorum. Turgay Önel, tüm şampiyonlukları gördüm. Son haftalarda kaybettiğini hiç görmedim. Genlerinde bu olgu var Galatasaray'ın, hiç endişem yok diyor. Turgay Önel sadece bu karşılaşmanın galibiyeti değil, aynı zamanda Konya'dan gelecek beraberlik dahi Galatasaray'ı şampiyon yapacak. Ama burada önemli olan şey şu. Önemli olan Galatasaray için bilmiyorum soyunma odasında ne konuşuluyor. Önemli olan şampiyonluk mu? Yoksa kazanarak şampiyonluk mu? Şampiyonluk için mi oynayacaksın? Kazanarak şampiyonluk için mi oynayacaksın? Bu motivasyon önemli ve bunun sahadaki cevabı çok önemli. Yoksa ben bu maçı bırak bir tarafa, Konya'da Galatasaray'ın mağlup olacağını öngörmüyorum. Bu karşılaşmada da mağlup olacağını öngörmüyorum. Galatasaray yenilmez diyorum ama hep söylediğim bir şey var. Karşılaşma öncesinde söylediğiniz her şey maçın içinde olan bir şeyle çöpe gider. Futbol bu yüzden güzeldir. Bakalım yazdıklarınızı okumaya devam ediyorum. Ömer Sabri abi, derbi derbidir. Bu klasik söyleminin dışında bir akşam olacak gibi duruyor. Fener dağılırsa şaşırmam. Bu akşam durgun geçmeyeceği çok belli. 4-5 atar Galatasaray diyor. Arkadaşlar bakın, tabii şimdi normal şartlarda baktığın zaman Galatasaray'ın bu karşılaşmayı kazanacağını öngörüyorsun ama futbol öyle kolay bir oyun değil. Öyle kolay değil Fenerbahçe gibi bir takıma, Galatasaray gibi bir takıma, Beşiktaş gibi bir takıma 4-5 atmak. Atıldığı var mı? Var. Var ama bu oyunun içerisinde dengeler bozulduğu zaman gerçekleşiyor. Bakalım oyun nasıl başlayacak, nasıl gidecek? Burası çok önemli.
O kadar kolay değil. Ben mesela Okan Buruk'un futbolcularına bu rahatlığı verdiğini tahmin etmiyorum. Galatasaraylı eski futbolcuların yorumlarını dinliyorum. İşte Galatasaray 3 atar, birisi diyor ki 6 atar, Galatasaray 7 atacak. O işler öyle kolay değil ve Okan Buruk soyunma odasında buna dikkat çekiyordur. Zaten dikkat çekmesine gerek yok. Futbolcular o bilinçtedir zaten. Öyle düşünüyorum. Senat, Mert Hakan kötü gidişatta kırmızı kart yiyebilir diye düşünüyorum. Çok agresifçe tribünlere oynamayı seven bir yapısı var. Agresif olabilir. Onu nasıl yöneteceğin önemli. Yani hem Mert Hakan'ın nasıl yöneteceği, hem Fenerbahçe'de takım arkadaşlarının nasıl yöneteceği, hem eğer böyle bir agresiflik söz konusu olursa Galatasaray'ın bunu nasıl yöneteceği önemli. Agresiflik tek başına herhangi bir değer değil. Verdiğin tepkiyle değer kazanıyor agresiflik. Fikir Hanalik, Fenerbahçe kazanmak için geliyor. Bu yüzden risk alacaktır ve çok fazla açık verecektir. Benim tahminim Galatasaray kazanır ve bol gollü maç olacaktır. Ömer, Fenerbahçe'nin özellikle ikinci yarı dağılacağı öngörüsünde. Bakalım öyle mi olacak gerçekten? Tedirgin olan takım Fenerbahçe riskleri alacaktır. Hele ki Galatasaray 1-0 öne geçerse Fenerbahçe'nin kimyası bozulur ve sinirler gerilir. Şimdi tedirgin olan gerçekten Fenerbahçe'nin bir tedirginliği var. Şöyle bir tedirginlik olabilir bu. Ya çok eksikle gidiyoruz. Deplasmanda oynayacağız. Galatasaray seyircisiyle birlikte çok iyi oynuyor. Bu bir tedirginlik oluşturabilir ama rahatlığı da var. Yani biz için bizden artık kimse şampiyonluk beklemiyor. Biz olabilecek bütün eleştirileri aldık. Kaybedecek de bir şeyimiz yok. O nedenle biz rahatız. Bu düşüncesi de olabilir Fenerbahçe'nin. Galatasaray'ın tedirginliği şu olabilir. Düşünüyorum şimdi. Mantık yürütüyorum tabii. Öyle mi değil mi bilemeyiz. Mantıkla konuşuyoruz. Galatasaray bu mücadele... Galatasaray şampiyon olur arkadaşlar. Yani benim öngörüm bu. Fakat Galatasaray'ın aklının köşesinde de şu var. Ya biz burada kendi sahamızda seyircimiz önünde mağlup olursak. Şimdi bu da bir stres. Bütün bu streslerin üzerinden kalkmak zorunda iki takım da. Özellikle Galatasaray. Evet, erken bir gol Galatasaray adına gelecek erken bir gol maçı bambaşka bir evreye taşıyabilir. Bakacağız ona. Göreceğiz. Tarihi skor çıkabilir görüşü var. Rehavet getiren söylemlerden kaçınmayı tercih ediyorum diyenler var. 52 bin seyirci önünde vermez bu maçı diyen Sercan var. Onu okuyorum. Maçın yarıda kalma durumu olabilir mi? Samimi soruyorum çünkü Türk futboluna geldi artık böyle şeyler. Şöyle tabii ki ihtimal vardır ama umarım ki yarıda falan kalmaz.
Umarım yarıda falan kalmaz. Yani bir o eksikti. Artık bu akşam hani kıran kırana olsun ama hiç Arda kardeşleri, video yardımcı hakemi konuşmadığımız, sadece futbolun baş aktörlerinin ön planda olduğu bir derbi olsun. Benim tek arzum, isteğim bu. Futbol dolu bir geceyi tamamlayalım birlikte ki 3 saatlik yayın yapacağız. O keyifli bir yayın olsun. Böyle bir değerlendirme de yaptık arkadaşlar. Tekrar bir kez daha vurgulamakta fayda var. Davinson Sanchez mi yoksa Abdülkerim Bardakçı mı? Öyle tahmin ediyorum ki Okan Buruk Davinson Sanchez'i tercih edecek. Çünkü geride bıraktığımız hafta biraz problemleri vardı Abdülkerim Bardakçı'nın. Geçicidir belki ama şimdi bu artık riske edilmeyecek bir karşılaşma olduğu için Davinson Sanchez tercih edilecektir. İlerleyen dakikalarda Dzeko ve Batshuayi'yi ikili olarak görebiliriz Fenerbahçe'de. Öyle bir durum söz konusu. Barış Alper ve Ferdi eşleşmesinin ilginç olacağını bekliyorum. Bakalım nasıl olacak o eşleşme. Onu da göreceğiz. Sana da merhaba. Bilmekte fayda var. Derbiyi konuşuyoruz ama aklıma gelmişken yazayım. Beşiktaş stadına artı 9000 kapasite yükseliyor. İki kale arkası büyüyor. Şu an imza aşamasında. UEFA izin verirse böyle olacaktı. Evet, o aslında hem Galatasaray için de söz konusuydu. Beşiktaş için de uzun zamandır söz konusuydu. Şey gibi bu hani Borussia Dortmund'un Westfalen stadında sarı duvar vardır ya, sarı duvar gibi yapmak istiyor kale arkasını Beşiktaş yönetimi. O zaman kapasite artacak tabii, doğru. UEFA'nın izin vermesi lazım. Orada Anıtlar Yüksek Kurulu mu? Yani onun izin vermesi lazım. Çünkü oradaki nasıl denir işte yani o izinlerin tamamlanması lazım. Öyle olur inşallah. Çünkü Beşiktaş sadece bu yüzden, yani kapasite meselesi yüzünden bazı büyük şampiyonalara, Avrupa Şampiyonası'nın mesela maçlarını alamıyor. Tüpraş Park'a. Erkan Uludağ kendi düşüncesini yazmış oraya. Sercan ilk 20 dakikada Galatasaray 3-0 öne geçerse takım sahadan çekilir mi diyor. Arkadaşlar yani olmaz diye bir şey yok futbolda tabii ama hani bu kadar da dilimizi serbest bırakmayalım. Dilimizi bu kadar serbest bırakmayalım. 20 dakikada 3 gol. Çok iddialı. Bakalım olacak mı? Bakalım olacak mı?
Yönetim ismini koymuş Beşiktaş siyah duvar. Fenerbahçe iki farklı kazanırsa puan farkı 3'e inecek. Son hafta İstanbulspor'da gollü geçerse Galatasaray'ın Konya'ya kaybetme durumu olabilir. Düşme hattı alev alev. Bak şimdi. Fenerbahçe'nin bir farklı kazanması da yeterli. Öncelikle ikili averaja bakılacağı için Fenerbahçe burada kazanırsa Konyaspor'da Galatasaray'ı mağlup ederse aynı puanla bitirirlerse genel averaja değil önce ikili averaja bakılacak. Bu durumda senin söylediğin olasılıkta Fenerbahçe şampiyon oluyor. Ama şöyle bir avantajı daha var Galatasaray'ın. Konyaspor'un son maçta beraberlik yetiyor Konyaspor'a. Hatta mesela Hatayspor'un Çaykur Rizespor'u yenememesi halinde bile ligde kalabiliyorlar. O yüzden bir parça daha rahatladı Galatasaray son maç anlamında, son maç özünde ama Galatasaray'da eminim bu işi son maça bırakmak istemeyecek. Yani onlar da istemeyecekler Konyaspor karşılaşmasına kalsın. Yani artık bu dedikodulardan, bu söylentilerden, bu futbol dışı noktaların futbol sahasına doluşmasını falan biz ortadan kaldırmalıyız diye düşünüyorum. Bu sene çok öyle yangın oldu. Önümüzdeki sene biz bir sene daha kaybetmemeliyiz futbolda. Bakın ne tribünde seyirci var, ne ekran karşısında seyirci var. Evet, Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın hala alıcısı var ama onun dışında baktığın zaman ligimiz çok kan kaybediyor. Bir de önümüzdeki sezon 19 takım olacak. Yani her takım bir haftayı bay geçecek. Hiç de sevmiyorum öyle bay geçilen haftaları. Nasrettin Hoca'nın tel örgü çökmesi ve komşusunun durumu düzeltip koyun almasını, o koyunların tel örgülere yünlerinin takılması, o yünleri toplayıp pazarda satma umuduna benziyor diyor. <laughs> Ne güzel benzetmeleriniz var, enteresan. Galatasaray'ın kadrosu bu tip stresli maçların ağırlığını kaldıracak kalibrede. Ayrıca kazanma alışkanlığını da unutmayalım. Galatasaraylıyım diye değil ama Galatasaray ağır favori diyor Turgay Önel. Şimdi bak, ağır favori sana göre Turgay abi, sen Galatasaraylısın tabii. Ağır favori olabilir. Fakat ben mesela risk analistlerinin analizlerine baktım.
Hiç öyle ağır favori gibi gözükmüyor Galatasaray. Yani ağır favori nedir? 1.50 oran verirsin, 1.60 oran verirsin. Bunlar ağır favoridir ama mesela Galatasaray'ın galibiyetine verilen oran 1.90'ın üzerindeydi. Bu ağır favori anlamından çıkıyor. O da şundan belki hani insanlar iddia gözüyle, skor gözüyle bakarlarsa, oyun gözünü bırakıp skor gözüyle bakarlarsa Galatasaray'a beraberlik de yetiyor ya. Belki o yüzden Galatasaray'ın galibiyet oranı bu kadar yüksek çıkıyor. Ağır favori olduğu kısmına katılmıyorum ama favori olduğu kısmında hemfikiriz. Zaten dünden beri söylüyorum, Galatasaray'ın Fenerbahçe karşısında kaybetmesini beklemiyorum. Sizin anlayacağınız bu akşam kılıçlar çekilecek diyor. Ya öyle silah anlamında falan kullanmıyorum ben tabii olayı ama ne kadar eteğinde taş varsa iki takım da dökecek. Kozlarını bütün tam anlamıyla kullanacak ve bu akşamı iki takım da galibiyetle kapatmayı hedefleyecek. Bakalım kim kazanacak? Bakalım bu geceden şampiyon çıkacak mı? Bence çıkacak. Ama bakalım nasıl çıkacak? Görelim. Dün TGRT'de programınızı izlerken Ahmet Ercanlar'ı dinlerken surat ifadenize çok güldüm diyor Yılmaz Çağlar. İki program kaldı. Az daha sabır arkadaşlar. Bitiyor. Yani benim için bitiyor. Sabri abi derbilerde favori olmaz. Ne zaman bir takım favori desek tam tersi çıkıyor ya. Derbilerde favori olmaz ama bu sefer Fenerbahçe'nin eksikleri, Galatasaray'ın kendi sahasında oynuyor olması, Galatasaray'ın birçok futbolcusunun formda olması, Galatasaray'ın kazanma alışkanlıklarını yan yana koyduğunuz zaman Galatasaray'ın kazanma ihtimalini de daha yüksek görüyorsunuz. Yani bu da favori yapıyor. Ama şimdi Fenerbahçe kazanırsa sürpriz der misin? Çok sürpriz der misin? Kadro yapısına baktığın zaman o kadar da sürpriz değil. Ama benim için sürpriz olur. Yani ben bu böyle oynayan Galatasaray'ın, buraya kadar böyle gelmiş Galatasaray'ın bu karşılaşmada yenileceğini tahmin etmiyorum. Yenileceğini tahmin etmiyorum. <laughs> Ben kendi görüşümü dile getiriyorum diyor. İddianın görüşü öyle olabilir. İddianın görüşü diye bir şey yok abi. Şimdi bu tip şirketlerin risk analistleri var biliyorsun. Oturuyorlar, analiz yapıyorlar. Diyorlar ki kime ne kadar oran verelim. Onlar bir takım hesaplamalara dayanıyor. Seninki tecrübeye ve kalbinden geçene dayanıyor birazcık daha. Onlar birazcık daha hesap kitap yapıyorlar. Neyse, bize ne?
<laughs> Cem Doğu. Baba şampiyonuz diyor. Cem Doğu benim çocukluk arkadaşım. Cem merhaba. Aman abi. Ama sen maçı seyretme mümkünse. Lütfen maçı seyretme. Maçtan sonra skoru öğren. Tamam mı? O kalbin <laughs> lazım bize daha Cem. Erdem Metin birazcık daha sabır. <laughs> Az daha sabır söyleyeceğim. Eşimle iddiaya girdik. Fikirhan. O Galatasaray kazanır diyor. Ben Fener kazanır diyorum. Kim kaybederse bir hafta yemekleri bulaşıkları ona kalacak. İnşallah ben kazanırım diyor. Beraberlikte ne yapacaksınız? <laughs> Çocuklar mı yıkayacak? Varsa tabii. Allah gönlünüze göre versin. Allah ağzınızın tadını bozmasın her şeyden önce. Sabri abi bu yorumumu dikkatli düşün. Hasan Yılmaz yazmış bunu. Tabii ki her yoruma dikkatli bakıyorum. Fenerbahçe'nin duran top hariç Galatasaray'a gol atma şansı yok. Sakatları düşününce kaleye yaklaşamazlar bile. Hızlı oyuncuları yok. Böyle düşünüyor. <laughs> Cem Doğu. Cem bizim karşıda oturuyordu. <laughs> Cem'e bak ya. Cem diyor ki giyeceğim formayı Boğa'nın orada foto vereceğim bu gece diyor. Aman gözünü seveyim Cem ya. Şş, bak gece gece başıma iş açma. Yarın sabah ben dönüyorum Bodrum'a. Hiç bak bana güvenme. <laughs> Bana güvenme. <laughs> Beraberlikte kayınvalide yıkasın diyor. Tamam. Bak bu doğru. Bak güzel bu. Abdullah Yiğit. Abi neden maç anlatmıyorsun? Ya Abdullah çok anlattım bu sorunun cevabını. Tekrara düşmek istemiyorum artık. Olsun. Ben moderatörlüğü daha çok seviyorum. Arkadaşlar bitiriyorum burada. Beşiktaş Süper Kupayı kazansa da kazanmasa da Avrupa'ya garantiledi diyebilir miyiz diyor. O garantilemedi galiba daha. Benim yanılmıyorsam eğer nasıl garantileyecek? Şimdi bir şeye bakmam lazım. Puan durumuna tekrar bir bakmam lazım. İzin verin lütfen ve hemen puan durumuna bakayım. Şimdi öncelikle şunu bir bilin. Kupayı kaybedenin, yani kupanın finalistinin hiçbir hakkı yok. Bunu bir bilin. Şimdi Beşiktaş şu anda 5'te. Trabzonspor kupayı alırsa eğer 5. gider. Son hafta Kasımpaşa Beşiktaş. Kasımpaşa Beşiktaş'ta ikili averaj kimdeydi ya? Beşiktaş'ta mı arkadaşlar? Beşiktaş'ta galiba. O zaman garantiledi. Kasımpaşa ile ikili averaj eğer Beşiktaş'taysa gider. Onu tam olarak hatırlamadım şimdi. Sizden önce bulmaya çalışıyorum. Kasımpaşa 3-1. Beşiktaş 1, Kasımpaşa 3.
Arkadaşlar, Kasımpaşa Beşiktaş. Şimdi burada ikili averaj şeyde, yani şu anda Kasımpaşa'da avantaj. Eğer Beşiktaş iki farklı kazanırsa Kasımpaşa deplasmanında, o zaman genel averaja bakılacak. Genel averajda evet Beşiktaş daha iyi. Yani Beşiktaş'ın en az iki farklı mağlup etmesi gerekiyor Kasımpaşa'yı. 56-56 berabere olurlarsa Kasımpaşa 5. sırayı alıyor. Trabzonspor'un kupayı alması halinde de Konferans Ligi'ne Kasımpaşa gidiyor. Son bir yazdıklarınıza bakıp Allah'a ısmarladık diyeceğim. Benim de artık hazırlıklar yapmam lazım. Gösterdiğiniz ilgiye bir kere daha teşekkür ediyorum. İnşallah yine olaylar çıkmaz. İnşallah. Ne günlerdi Star'da sen anlatırken çok güzel yıllardı diyor Abdullah Yiğit. Öyleydi. Evet. Artık bitirdik. Çok teşekkür ederim. Karşılaşma sonrasında lütfen ara sıra yuklayın. Saati bildiririm sizlere. Maç sonrasında ama hemen değil. Maçtan sonra, yani yarımdan önce olmaz, öyle söyleyeyim size. Tekrar buluşmak üzere. İyi bakın kendinize. Güzel bir maç olsun. Hoşça kalın.